Merhaba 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 arkadaşlar. Ben Kızıl ve bugün Minecraft'ta Skincraft'ın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ve bugünkü değerlendireceğimiz skin, başta görünce anlamamış olabilirsiniz. Aslında ben de anlamadım. Ama neyse. Bu skinimizin adını söyleyeyim. Batman'deki Arkham Knight. Yani Arkham Süvarisi. Bilenler vardır kesin. Yani Batman Arkham Knight. Oğlum o nasıl söyleniyor ya? İşte onu yapacağız. Ama ondan önce arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum. Videoyla alakası yok. Arkadaşlar şimdi benim sesim bozuk olabilir. Çünkü hastayım arkadaşlar. Biraz hastaları da saygı. Değil mi lan? Değil mi? Bu arada arkadaki yıldızlar 8 gol oluyor. Neyse. Şimdi devam edelim. Ne yapıyorduk ki? Neyse arkadaşlar, şimdi ben heykeli yapıp geliyorum. 3, 2, 1, headshot. Geri geldik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüzü yaptım dakikalar içinde. Ya tabii ben dakikalar içinde yaparım. Sıkı sıkı. Arkadaşlar yeteri kadar benzetmeye çalıştım. Umarım olmuştur. <clears throat> Sesim kötü geliyor. Hastayım da o yüzden kusura bakmayın. Ya heh, reklam da gelmesin her neyse. Şimdi gördüğünüz gibi bence biraz benzerlik var. Da çok az ya da ya çok az ya daha iyi. Ama bu yaptığım yapı diğer yapılardan daha küçük oldu. Bu belli. Her neyse arkadaşlar. Şimdi operasyona girebiliriz.